Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sırf maçı izlemek için Projektör Portable diye bir şey aldık. Multibox'un Android 10 2.4 GHz destekli 6K 30 FPS diyor. 10.000 lümen özelliğinde Full HD bir tane projektör aldık. Bakalım bu nasıl bir sistemle çalışıyor. Ben de çok merak ediyorum. Ne kadar aldık diye soruyorsanız 4000 TL bana gelişi var. İsteyene 4500 TL'den satarım. <laughs> Dostlarım şimdi içerisinden bir tane kumanda çıkıyor. Bir tane de power enerji kablomuz çıktı. Köpüklerini aldık ve cihazımıza ulaşıyoruz. Hemen minnacık bir şey. Kutunun içeriği boş. Başka bir şey yok. Cihazımızı açtık dostlarım. Şöyle güzel bir taşıma kulpu var. Hoparlör çıkışı var. Projektör yansıtma kısmı burada. Jelatinini açalım. Vahşice. Ve burada bir tane reset düğmesi var. USB iki tane giriş var. Bir tane HDMI girişi var. Bir de AUX çıkışı var arkadaşlar. Ya da girişi var. AUX girişi var. Buradan da amfiye bağlayacağız. Hızlıca kurup maça yetişmemiz lazım. Çay ocağında bunu izleyeceğiz dostlarım. Altta da şurada kamera tutacaklarına böyle ayaklarına vidalamak için bir dişli var böyle görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle bunu test etmek için nasıl çalışıyor hiçbir fikrim yok. İlk defa sizlerle birlikte açtım kutuyu. Buna bakacağız. Nasıl çalışıyor, nereden şarj oluyor hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. Bakalım birlikte. Evet, hemen yan tarafında şurada 220 volt girişi var. Bunu taktık arkadaşlar. Ben şarjı zannettim de değilmiş. Evet, enerji fişimizi de taktık. Power tuşuna bastık. Power tuşuna bastık. Mavi oldu. Evet, şöyle yansıttı. Abi gündüz vakti bile çok iyi ya.
Oo, bayağı iyiymiş ya.
Ha, şeyi şuradan ayarlıyoruz. Dur.
Bulanık gibi ama onu şey yaparsın değil mi?
Bunu buradan ayarlıyoruz reis.
Netleştirirsin. Oo, bayağı netleşiyor.
<laughs> Süper bir şey lan.
Oo, müthiş.
Kapat ışıkları.
Evet, çok iyi.
Vallahi çocuk gibi sevindik ya. Işıkları kapat abi.
Kapatalım.
Üf.
Oo, müthiş.
Oğlum bu ne lan?
Abi mükemmel ya.
Oğlum ben televizyon var ya, boşuna televizyon alıyoruz ya.
Aa, müthiş olmuş ya.
Abi süper ya.
Normal, şu an normal duvar değil mi burası?
Daha da büyüteyim mi?
Duvarda.
Bak karton piyer tavandayız yani şu anda. Tavana vereyim abi. Al. Netleştireyim mi abi?
Vay be.
Üf. Abi çok iyi. Gerçekten harika bir cihaz yapmışlar abi.
Şu an şey gibi sanki telefonun ekranıymış gibi oldu ya.
<laughs> Beni çeksene uzaktan.
Yani şu an evet.
Arkadaşlar anlasın yani. Bakın şöyle tutuyorum.
Biraz usta.
Tavanı göster abi.
Evet tamam.
Bakın aşağıya daha da büyütebilirim. Abi ne kadar büyüyor bu ya? Üf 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 üf.
Bayağı kaliteli bir şeymiş ya.
Oğlum çok büyüyor lan. Dostlarım süper. Maça hazırız. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet, odayı dev ekran yaptık. Bildiğiniz cep telefonunun içerisinde ne varsa Android olarak hepsi mevcut. Buradan bütün apps'ler yüklü. İstediğiniz uygulamayı buradan indirip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı güzel bir ürün yapmışlar. Kumandası ekran tuttuğun şekilde bile çalışıyor. Çok güzel ya. Yani güzel. Bakın gündüz. Sadece güneşliği çektim. Dev ekran. Hafta sonu çocuklarla böyle oturup dev ekranda animasyon film falan seyredebiliriz. Dün akşam maçı maalesef yenildik ya. Hevesimiz kursağımızda kaldı. Çok güzel bir ekran kurmuştuk çay ocağına. <laughs> Güzel bir ortam yapmıştık ama nasip buraya kadarmış. Çok iyi oynadılar. Ellerine, emeklerine sağlık, ayaklarına sağlık ama olmadı. Maalesef. Ben yorumcu değilim. Çok fazla yorum yapamam spor hakkında. Ama gerçekten çok iyi mücadele ettiler yani. Çok iyi performans gösterdiler. Milli takıma tebrikler. Kullanarak ekranı istediğiniz şekilde ters çevirebiliyorsunuz, düz çevirebiliyorsunuz. Projeksiyonu isterseniz tavana takarsanız ters çevirip bu özelliklerinden ekranda da oynayabiliyorsunuz ayarlardan. Buradan pencerenin zoom kontrolü var. Burada böyle kumandadan ekranı küçültüp uzaklaştırabiliyorsunuz.
Projeksiyonun modunu gösterdik. Buradan HDMI'yi bağlayıp HDMI'yi yükleyebilirsiniz. Burada standart var. Bir de yüksek ışık modu var burada. Kalite modu. Bunu da seçip daha yüksek performans elde edebilirsiniz. Bu da cihazı zorlar. İşlemcisini vesaire. Çok iyi ya. Ben çok beğendim bunu. İsteyen olursa yollarım dostlarım. Bayağı yüklü stok aldık. İsteyen olursa kargo dahil yollarız. Bizim kanaldayız. Vallahi çok iyi gösteriyor ya. Evet.
Şuradan
Emir geldi oturdu hemen.
tamam.
Oyunun başına her zamanki gibi.
Başladım. Yarış.
Beğendiniz mi çocuklar?
Çok iyi. Çok güzel.
Emir gitsene oraya. <laughs> Küçücük kaldın da. <laughs> İzliyoruz. Sayfayı mı kapatacaksın? <laughs>
Evet. Hayır. Anne pasta almaya
Vay. Pastayı kendi yapıyor galiba.
Her neyse. Şey işte sadece matematik ödülü önemli bir şey değil. Ama eve dönünce sana gösteririm.
Elbette lordum. Oh, Manticore!